Merhaba arkadaşlar, ben Mesut Şen. Konya Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı Raylı Sistem Şube Müdürlüğü'nde vatman olarak çalışıyorum. Yaklaşık yedi yıldır bu mesleği icra etmekteyim. Psikoteknik belgesi, tramvay, metro sürücüsü sertifikası ve kent içi raylı sistemler tren sürücüsü seviye dört mesleki yeterlilik belgelerine sahibim. Sizlere tramvay sürücüsü olarak bir günümüzü özetleyecek olursam, toplu taşıma hizmetinin gün boyunca kesintisiz olarak devam etmesi için birimimizde vardiyalı çalışma programları uygulanmaktadır. Sabah vardiyasına güne erken saatlerde başlıyoruz. Görevimize başlamadan önce tramvayın fiziksel ve teknik kontrollerini yaparak güvenliğinden emin oluyoruz. İlk seferimize çıkmadan önce gerekli tüm bilgilendirmeleri ve yönlendirmeleri alıyoruz. Gün boyunca belirlenen güzergahlarda yolcuların güvenli ve rahat bir yolculuk yapmalarını sağlamak için aldığımız eğitimler doğrultusunda tramvayımızı dikkatle ve kurallara uygun bir şekilde sürüyoruz. Her vardiya sonunda tramvayımızı park edip son kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Günün değerlendirmesini yaparak olası sorunları ve iyileştirme önerilerini raporluyoruz. Bu şekilde kent içi ulaşımın sorunsuz bir şekilde devam etmesine katkıda bulunuyoruz. Ancak bazen beklenmedik durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Bu durumlarda trafik kontrol merkezi devreye giriyor. Örneğin bir kaza meydana geldiğinde trafik kontrol merkezi hat güvenliğini yönlendirerek güvenliğimizi sağlıyor. Gerekli durumlarda acil yardım ekiplerini yönlendirerek hızlı müdahale edilmesi sağlanıyor. Benzer şekilde arıza durumlarında da trafik kontrol merkezi sürücülere rehberlik ederek sorunun giderilmesine yardımcı oluyor. Mesleğimi severek yapıyorum. Şehrin karmaşık ve hareketli trafiğinde görev yapıyoruz. Ve bu sorumluluğu taşımanın benim için büyük bir onur olduğunu düşünüyorum. Biliyorum ki bir işi severek yapmak, iş tatmini ve başarı duygusu kişinin öz saygısını arttırır. Dolayısıyla işimizi severek yapmak hem iş hem de kişisel yaşamımız için çok önemli. Sevgili meslektaşlarım, çalışma alanlarında dikkatli olmak ve güvenlik önlemlerine uymak her zaman önemlidir. Özellikle trafikte raylı sistemler gibi belirli hatlar üzerinde işletilen sistemlerde çalışırken bu önlemlere uyum sağlamak hayati bir önem taşır. Raylı sistemlerde çalışmak özel bir dikkat ve özen gerektirir. Bu sistemlerin işleyişi ve güvenliği belirli bir hat üzerinde gerçekleşir ve bu nedenle işletim prosedürlerine sıkı sıkıya uymak gerekir. Herhangi bir aksaklık veya ihmal durumunda ciddi sonuçlarla karşılaşabiliriz. Bu nedenle bizler için sorumluluk bilinci, dikkat, yüksek konsantrasyon ve kriz yönetimi gibi özellikler çok önemlidir.
Güvenlik önlemlerine tam uyum sağlamak ve dikkatli olmak hem kendi sağlığımız ve güvenliğimiz hem de yolcuların güvenliği için elzemdir. Bilinçli bir şekilde hareket ederek riskleri minimize etmek ve güvenli bir çalışma ortamı oluşturmak hepimizin sorumluluğundadır. Bu kapsamda yaptığımız iş esnasında dikkatimizi dağıtacak ve sürücü tehlikeye düşürecek hiçbir davranış ve harekette bulunmamalıyız. İşletme kurallarına uymalı, trafik işaret ve işaretçilerine dikkat etmeli, belirtilen hız limitlerini aşmamalıyız. Geçiş önceliği, seyir zinciri, seyir hızı gibi kurallara uymalıyız. Yorgun, uykusuz ve hasta halde araç kullanmamalıyız. Araç güvenlik donanımlarına kesinlikle müdahale etmemeliyiz. Taşıdığımız yolcuların güvenliğini tehlikeye düşürmeyecek şekilde istasyon öncesi hızımızı azaltmalı, ani frenlerden kaçınmalıyız. Öncelikli olarak kendi can güvenliğimiz, trafik güvenliği, taşıdığımız yolcuların güvenliği ve bizleri evlerimizde bekleyen ailelerimiz için iş sağlığı ve güvenliği kurallarına tam olarak uymalıyız. Riskli gördüğümüz durumları amirlerimize bildirerek gerekli güvenlik önlemleri alındıktan sonra çalışmalarımızı yürütmeliyiz. Beni dinlediği için bütün meslektaşlarıma teşekkür ediyor, sağlıklı ve kazasız günler diliyorum.